Merhabalar, size uyku apnesi ile ilgili bilgi vermek istedim. Uyku apnesi sendromu gece uyku sırasında 10 saniyeye aşkın süreyle nefesin durması veya yetersiz nefes alma durumunun gece defalarca kez tekrarlamasıyla ortaya çıkan bir hastalık, çok önemli ve ciddi bir hastalık. Çok sık gözlen, gözlenmesine rağmen neredeyse şeker hastalığı kadar yüzde dört sıklığında gözükmesine rağmen maalesef çok sık tanı alamıyor. Çünkü hastalar e, bazı şikayetleri olmasına rağmen yavaş seyirli bir hastalık olduğu için bunların e, bu hastalıkla ilişkili olabileceğine dair e, bir fikirleri olmadığından maalesef tetkik yaptırmıyorlar ve onun için e, yeterince tanı alamıyor. Oysa ki çok önemli bir hastalık. Gece uyku sırasında bu 10 saniyeyi aşkın süreyle nefes durduğunda kanda oksijen seviyesi birden düşüyor. Ve bu vücut için bir nevi ölüm tehdidi olarak algılanıyor. Bunun için birtakım stres hormonları salgılanıyor ve salgılanan bu stres hormonları birtakım olaylar e, olaylara sebep oluyor. Örneğin o sırada kalp atışları biraz hızlanıyor. İşte kalp krizi geçirme riski artıyor, tansiyon yükseliyor. E, derin dinlendirici uyku dediğimiz bizim için önemli olan uyku bölünüyor. Ve uyku biraz yüze yerleşiyor. Yani nefes alacak kadar yüze yerleşiyor. Ve bu da e, dinlendirici uykuyu bölmesi sebebiyle e, yorgun kalkmanıza sebep oluyor. Onun dışında özellikle bir takım hastalıklarınız varsa... Mesela hipertansiyon gibi, şeker hastalığı gibi, hipertansiyonda genç yaşta ortaya çıkan hipertansiyonda uyku apnesi gerçekten çok sık gözlenen sebeplerden biri. Yine dirençli hipertansiyon dediğimiz 1-2 ilaç ile rahatlıkla kontrol altına anlamayan hipertansiyonda altta uyku apne sendromu yatabiliyor. Mutlaka düşünmek lazım. Yine e, şeker hastalığınız varsa kalp hastalığınız, hipotiroidiniz obeziteniz yani belirli bir kilonun üzerindeyseniz boyun göğüs bölgeniz yağlıysa e, bu hastalıktan şüphelenmek lazım. Peki e, bulguları neler? Özellikle horlama oluyor en sık ve bu e, soluk yollarındaki darlıkla ilişkili dar alandan geçen hava bir ses çıkartıyor ve bu horlama olarak e, ortaya çıkıyor. Ama her horlama da Beraberinde sonun problemlerini getirmiyor olabilir. Ama horlamanız varsa bu önemli bulgulardan biri. Yeterince uyumanıza rağmen sabahları yorgun uyanıyorsanız, özellikle gece uyku sırasında bu boyun göğüs bölgesinde terleme oluyor ise, sabahları yorgun baş ağrısıyla uyanıyorsanız veya sabah kalktığınızda tansiyonunuz yüksek oluyorsa. Geceleri sık sık tuvalete çıkma ihtiyacı hissediyorsanız veya boğulma hissiyle uyanıyorsanız yine gün içinde dikkat eksikliği, konsantrasyon, azlığı, unutkanlık, depresif şikayetleriniz varsa özellikle uzun süre stabil pozisyonda durduğumuz mesela televizyon seyrederken veya seyahat ederken uyuklama ihtiyacı hissediyorsanız uyku abdesti hastası olabileceğiniz aklınıza gelmeli. Eğer e, bu hastalıktan şüpheleniyor isek e, bunun tanısını koyabilmek için bir gece uyku laboratuvarında yatmak gerekiyor. Uyku laboratuvarlarında bir takım kablolar bağlayarak e, uykunun evrelerini, hangi e, hangi pozisyonda uyuduğunuzu, bu e, soluk alıp verme durumunuzu, e, nefeste duraksamalar oluyor ise bununla beraber kanda oksijen seviyeniz düşüyor mu, bu sırada kalp atışlarındaki problemler buna eşlik ediyor mu, e, bacak hareketleriniz var mı diye bir takım e, ayrıntılı analizler yapıyoruz. Bir 6-7 saat kadar sürüyor genelde bu e, laboratuvarda geçirdiğimiz zaman ve bunu e, ayrıntılı bir şekilde inceledikten sonra ee, gerçekten bu hastalık var mı yok mu? Varsa saatte kaç kez nefeste duraksamanız oldu, oksijeniniz ne kadar düştü? Ee, bunun sonucuna göre hastalık var mı yok mu? Varsa hangi evrede olduğunu e, değerlendirmiş oluyoruz. Eğer hafif ise hastalık, yani hafif kabul edebileceğimiz saatte 5 ila 15 kez arasında nefes duraksamanız oluyor ise, o zaman e, bazı önlemler ile, örneğin Kilo vermek gibi, sırt üstü yatmaktan kaçınmak, düzenli e, u, düzenli uyku düzenini sağlamak. Çünkü uyku eksikliği olunca bu tarz şikayetler daha yoğun olarak ortaya çıkıyor. Onun için düzenli uyku düzenini sağlamak. E, varsa kulak-burun-boğazla ilgili soluk yolunu daraltacak bir takım problemlerle ilgili ameliyatlar e, e, geçirmek e, ve uyku apne sendromunu ağırlaştıracak bir takım ilaçlar var. İşte bazı alerji ilaçları, sakinleştirici ilaçlar. Bunlardan uzak durarak apneden kaynaklanabilecek riskleri azaltmış oluyoruz. Fakat eğer orta ve ağır şiddette bir apneniz var ise o zaman bir cihaz kullanmak gerekiyor. Sipap adı verilen bir cihaz. Bu cihaz oda havasını basınçlı bir şekilde bir maske yardımıyla burundan veya ağız ve burunu içeren bir maske yardımıyla soluk yoluna üflemesiyle yani havanın basınçlı bir şekilde soluk borusuna yollanmasıyla çalışıyor. Ve bu üst solunum yollarında ortaya çıkan darlığı açarak hastalıktan kaynaklanabilecek ciddi bir takım riskleri azaltmış oluyor. Hem uyku kalitenizi düzeltiyor hem de işte gece uyku sırasında kalp krizi geçirmek veya işte tansiyon yüksekliği insülin direnci gibi bir takım komplikasyonları önlemiş oluyor. Yani bu şekilde tedavisi mümkün bir hastalık. Sadece bir takım şikayetler varsa kendinizde veya çevrenizde bunlar, bunlar arasından dikkatli olup şüpheli bir durum varsa mutlaka bu konuyla ilişkili bir uzmana başvurmanız uygun olur. Sağlıklı günler.